Savunma Bakanı'na söyledim. Ondan sonra bana on beş Temmuz'a başvurma. Ben de oldum maalesef. Ben her zaman Çankırı'ya gidip, bir de onun kardeşi var Hamit. Şimdi terör dairesinde
Darbe girişiminin ardından her şey değişti değil mi? Türkiye yeni
geç Fatih Altaylı dedi ki bu Kadir Bey dedi. Aslında öyle bir şey yok. O tekneye sahibiz biz.
Servisi başkanım.
Hepsine Allah rahmet eylesin. Hepsinin ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin.
Her biri birer vatan evladı değil mi başkanım?
Evet, doğru. Çok kahraman var. Vardı. Ona şöyle dedi, işte komutanım burada biliyor. Ondan sonra D N A testi yoluyla aleyhine öyle verdik yani. Ben bunu bizim zevk almamızı istiyorlar ama buna mücadele etmemiz lazım. Hemen örnek olmak zorundayız. Dünya böyle yani. O gün işte ben bir yemekteydim, Ataspor Kulübü'nde. Gördük mü jandarmada bir hareket var. Ben onu öğrenmek için gittim oraya. Yanında korumam vardı, Hasan Kan. Ondan sonra Yurttaş Konseyi yönetime eli koydu. Giremezsiniz dediler bana. Zorla gittim. Ondan sonra ben girince beni rehin aldılar. Korumam da rehin aldı. Gözlerimi bantladılar, arkadan ellerimi bağladılar. Korumam Hasan Gölen Rami şehit ettiler. Benim de kafama sıktılar. Kurşunu hala duruyor burada. Orada komada kalmışım. Beş ay sonra uyanmışım. Uyandığımda ilk sorum Fethullah Gülen başarılı oldu mu diye sormuşum. Etrafımda olamadı deyince bir sevmişim. O zaman hak kazandı, demokrasi kazandı demişim. Onu sevmişim yani. Reisimiz o zaman başbakan da beni çağırdı, dedi ki Seyfin bir evrak düzenleymesin dedi. Tabii ki efendim başbakan dedim. Ben gittim o zaman altmış sayfa bir rapor hazırladım. Şimdi dairenin arkadaşının yardımıyla ama Fethullah Gülen beni hedef infaz üzerine aldı. altmış dört sayfa bir rapor hazırladım. Fethullah Gülen silahlı bir terör örgütü diye yazdım altına imzaladım. Mahkeme öyle karar verdi. Yargıtay onayladı. Fethullah Gülen bir silahlı terör örgütü diye. Ondan sonra ertesi günü tutuklamalar başladı. Benim arabam kurşunlandı. O zamandan sonra koruma arabası almaya başladım yani. Canıma kastetmişse ben de öyle birer bir aldım yani. Allah böyle bir ölümü kimseye nasip etmesin yani. Şimdi gömülecek bir yere bile yok ama keşke Türk adaleti'nin önünde hesap verseydi. Ama olsun, biz O sorumluları bulup adalet önüne çıkaracağız. Ondan hesap soracağız inşallah. Bence hak etti, fazlasından bile hak etti. Bir sürü insan şehit oldu. Bir sürü insan özümünü kaybetti. Allah kimseyi vatansız etmesin. Onun arkasından gitmemek lazım. Onun arkasından gidenler de hain, onlardan da hesap soracağız inşallah. İşte şey, şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesinde bu vatanda yaşıyoruz. Kimse unutmasın bunu. Biz vatansız yaşamayız, yaşayamayız. Vatan toprağı bizim için kutsaldır. Gidecek bizim yerimiz yok. Biz bu vatanda öldürsün Allah. Pensilvanya'ya gitti. Sürüldük bir adam. Ona bir adamdan göre çoktu yani. Ama çıkar uğruna gittiler. Çözüm değil. Ama uyanık olmak zorundayız. Bugün FETÖ olur, yarın başka bir görür. Stratejimizi ona göre kurmak lazım. Terörle mücadele iyi gidiyor ama sadece Cumhurbaşkanımız buna hassas. O ölürse Allah gecesinden versin. Bence aksar, tavsar yani. Allah uzun ömür versin ona.